İmam ve müezzinlerin ücret alması. İmam ile müezzinin yaptıkları bu işe karşılık cemaatten ücret istemeleri mekruhtur. Çünkü onlar bunu kendileri için yapmaktadırlar. Öyleyse başkalarına ücreti nasıl koşul koyarlar? Sonra onlar çağrı ve imamlıktan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halifesidirler. Allahu Teala "Deki: Ben buna karşılık sizden, akrabalık sevgisinden başka bir ücret istemiyorum." Eş-Şura 23 buyurmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi olanın, onun gibi olması gerekir. Osman bin Ebilyas es-Sekafi radiyallahu anhu böyle diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, benden yerine getirmemi istediği son vasiyet, insanlara en zayıflarının namazı gibi namaz kıldır. Müezzin atandığında ezana karşılık ücret alma buyurmaları olmuştur. Bir adam Ömer radıyallahu anhuya, seni Allah için seviyorum, deyince o da cevaben, ben de sana Allah için buğz ediyorum, dedi. O kişi nedenini sorunca, Ömer radıyallahu anhu, çünkü bana okuduğun ezana karşılık ücret aldığın haberi ulaştı, dedi. Ancak cemaat onun ihtiyacını bilip herhangi bir şeyle yardım etseler, koşulsuz olduktan sonra ne kadar güzel davranış olur. Çünkü kendisini vakitleri korumaya ve onu cemaata duyurmaya adamıştır. Bu durumda genelde geçimini kazanmaya vakit ayıramaz. Öyleyse cemaatin kendisine bir takım hediyelerde bulunması gerekir. Peygamberler de hediyeleri kabul ediyorlardı. Bu esasa binaen müçtehitler şöyle demişlerdir. Bir belde veya köy halkının fetva işleriyle uğraşan din aliminin, verdiği fetvalar için koşul koyarak bir şey alması helal değildir. Halk onun ihtiyacını bilip de bir şeyler hediye ederse bu güzel bir davranıştır. Çünkü kendini geçimi için, çalışmaktan alıkoyarak ve onların din işlerinin bekçiliğini yaparak, o belde halkına iyilik yapmaktadır. Öyleyse onun iyiliğine, onların da iyilikte karşılık vermeleri gerekir. Bütün namazlara devam eden kişi, ezan okumaya başkasından daha layıktır. Çünkü onun sesi, cemaat tarafından bilindiğinden, karşılıklık meydana gelmez. Çarşıda çalışan kişi gece namazında, onun dışındakiler de gündüz namazından ezan okusalar, bu da aynı şekilde caizdir. Çünkü çarşıdaki kişi, çalışıp kazanmaya muhtaç olduğundan, mahalleye her namaz vakti dönmesinde zorluk vardır. Sarhoş veya mecnun ezan okursa, bana göre en güzeli, cemaatin o ezanı yeniden okumasıdır. Çünkü bunların ezanıyla sayı anlamı oluşmaz. Sarhoş ve mecnunun çoğu, sözleri saçma sapan şeylerdir.
Öyleyse bununla duyuru gerçekleşmiş olmaz. Çoğu kere cemaat için karışıklık meydana gelebilir. Bu takdirde en iyisi ezanlarını yeniden okumaktır. Mescid ahalisinin, mescidi paylaşmaları ve ortasına duvar çekmeleri caiz değildir. Çünkü mescidin yeri, kul haklarından kurtulup, sırf Allahu Teala'ya ait olmuştur. Bölüşüm mülk üzerinde olan tasarruflardandır. Tarımda ve diğerlerinde olduğu gibi bölüşüm mescidde yapılamaz. Eğer böyle bir şey yaparlarsa, bu bölüşümü ortadan kaldırmadıkları sürece, her grup ayrı imam ve müezzinle namazlarını kılsınlar. Çünkü her iki yer birbirine bitişik iki mescid hükmündedir. Öyleyse her iki mescid için aynı imam ve müezzin olması gerekir. Allah daha iyi bilir.